Çok pis. Çok tozlu burası Esat.
5 dakika sürecek. Hemen çektirip çıkacağız zaten. Bakma sen hiçbir yere, olmaz mı?
Daha temiz bir yer yok muydu ya?
Gülben, yani burası yakın diye buraya geldik. Dayanabilecek misin?
Hı hı. Geç sen önden.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz düğün için vesikalık çektirecektik de.
Evet, keyfimizden gelmedik yani buraya hiç.
Peki, siz önden buyurun hanımefendi.
Aa, sen önden çektirebilir misin Esat?
Tamam. Tamam, önden ben çektireyim.
Buyurun geçelim.
Hadi gel.
Geliyorum tamam sen.
Taburaya oturabilirsiniz, buyurun.
Tamam.
Aa, oturma.
Ne oldu Gülben?
Bir çekilsene bir dakika. Çıksana bir çekil oradan bir. Burası çok tozlu. Bir dakika. Gel otur şimdi. Hah. Bir saniye. Şöyle bir kaysanıza biraz.
Şunu bir düzeltirsek.
Dokunma!
Gülben sakin ol. Bozukluk var demek ki, düzeltmeye geldi arkadaş.
O zaman ben bir ellerinizi görebilir miyim?
Elimi mi?
Kaldır kaldır bir eline bakayım bir. Sabun diye bir şey biliyor musunuz? Duydunuz mu hiç sabun diye bir şey? Hani böyle ellerimizi yıkıyoruz, köpürüyor falan. Mikroplardan koruyor bizi sabun. Biliyor musunuz? Duydunuz mu hiç? Aşinalık.
Gülben, hadi ama hadi, acelemiz var ya.
Tamam bir saniye önce bir elinizi sıkmam lazım. Kaldırır mısınız bir? Çevirin ters. Çok fena. Makineye de öbür elinizi alırsınız. Hadi. Çok kötü çünkü ben sizin için söylüyorum. Benim için hiçbir problem yok.
Hadi tamam, hastaneye yetişeceğiz daha, tamam.
Tamam.
Anneannem de aynı. Evinde hiçbir şey az sürdürtmez. O yüzden alışığım yani, sıkıntı yok.
O da böyle diyorsunuz yani.
Hı hı.
Hadi tamam, halledelim şu işi hadi. Hadi.
Hafif dik oturur musunuz? Evet. Başınızı da biraz yukarı lütfen. Tamam, çekiyorum. Güzel. Bir tane daha alıyorum. Evet. Buyurun siz geçebilirsiniz.
Gel.
Çok güzel çıktın ben eminim. Gerçekten.
Gel.
Çantayı isterseniz beyefendiye bırakın.
Ver çantanı bana. Gülben ellerim temiz. Arabada sildim daha ya.
Sorun mu var?
Yok. Yok sorun falan yok sorun morun.
Ne yapayım Gülben? Eldiven giymemi ister misin?
Hayır takma. Vereceğim tamam.
Değdirme, sürünme, sürünme. Ne olur, ne olur.
Hazırsınız. Gülümseyin. Bir tane daha çekiyorum. Lütfen kameraya bakın. Tamamdır. Bir tane de beraber çekelim isterseniz.
Ya beraber mi diyorsunuz?
Ha yok, gerek yok. Acelemiz var bizim zaten. Çıkalım biz.
Peki. 5 dakikaya hazır olur. Siz isterseniz bekleyin.
Al çantanı Gülben. Kapıda bekleyelim. Bir hava alalım, iyi gelir.
Yo ben çok iyiyim aslında.